Bu şarkıya bayılıyorum. Jennifer! Biri seninle görüşmek istiyor. Ne dedin anne? Biri seninle görüşmek istiyor dedim. Aman tanrım, kim acaba? Ay, çiçek de getirmiş. Ve saçları da harika. Umarım ağzım iyi kokuyordur. Hey, hazırlanmalıyım. Mükemmel bir kıyafet bulmalıyım. Hayır. Olmaz. İşte bu. Bu nasıl görünüyor? Ya da bu açıdan nasıl? Evet, budur. Ya omzunu biraz daha aşağı çeksem? Hmm, pek emin olamadım. Bir dakika. Ne gerekli biliyorum. Bu kemer işi halledecek. Of, ucunu sokacak yer yok. Şık görünmeye çalışıyorum, pasaklı değil. Pekala, sanırım bunu düzeltmek için bir fikrim var. Selam Sadık saç lastiğim. Bana sen lazımsın. Önce kemerin ucunu kemer hizasına getiriyorum. Şimdi lastiği kemerin altından geçiriyorum. Lastiğin bir ucunu kemerin ucuna geçiriyorum. Sonra da aynısını lastiğin öbür ucuyla yapıyorum. İyice sağlam oldu. Arkaya çevireyim ve şimdi işte güzel görünüyorum. Artık gitmeye hazırım. Cheetos ve filmle geçen bir akşam gibisi yok. Hangisini izlememişim? Kevin mi? Ne istiyor? Akşam yemeğine çıkacağımızı tamamen unutmuşum. Hazırlanmam gerek. Ne giyeceğim? Ve kot eteğim günü kurtarır. Oo, bu çok sevimli. Peki ya üst olarak? Hmm, bu iyi değil. Çamaşır yıkamam gerektiğini biliyordum. Bu da ne? Üstünde koca bir leke var. Belki de telefon edip geceyi iptal etmeliyim. Tabii bununla gitmeyi istemiyorsam. Lily niye bu kadar bekletiyor ya? Selam Kevin. Bu ilginç bir kıyafet. İşte çamaşır günü de. Sipariş verelim mi? Hayır, mümkün değil. Bunu giyemem. Of. Bir dakika, bir planım var. Şu eski şeyi görüyor musun? Altını üstüne çevir. Sıva ve başından geçir. Normalde giyermişsin gibi. Mümkün olduğunca aşağıya çek. Artan kumaşı aşağıya katla ve biraz aşağıya çek. Selam güzelim. Bu üst yepyeni görünüyor.
Buluşmaya gideyim. Selam Kevin. Selam. Vay canına, müthiş görünüyorsun. Bu yeni mi? Sayılır. Eski favorilerimden. Bu notu nasıl daha romantik hale getirebilirim acaba? Buldum. Aç mısın? Hayır. Ne yapıyorsun? Hmm, bilemedim. Pek çekici değil. Niye buna biraz heyecan katmıyorsun? Belki o zaman istediğin cevabı alırsın. Kağıdı katlayıp şu şekilde kes. Açtığında bir kalp ortaya çıkar. Ama işimiz daha bitmedi. Kalbin yarısını şöyle katla. Üst kısmı da alta doğru katla. İşte küçük bir zarf oldu. Farklı boyutlarda yapmayı dene. İstediğini seç. Aa, çok sağ ol. Bunu da içine koyacağım. Ve yanımdan hiç ayırmayacağım. Ah, hiçbir şey yapmadan oturacağım bir cumartesi gecesi. Ne güzel bir değişiklik. Ay bu da kim ya? Oo, mümkün değil. Beş dakika sonra buradan alacak mı beni? Cidden mi? Ah, keşke beni bir anda müthiş bir görünüme kavuşturabilecek bir iyilik perim olsaydı. Pekala Vicky, belki de bu gece gardırobuna kendin sihir yapmalısın. Şu eski düz sweatshirt'ün bir buluşma kıyafetine dönüştüğünü görmek ister misin? Kollarını boyun boşluğundan çıkar ve hepsini göğüs hizana kadar aşağıya çek. Yakanın birleşme dikişi bel hizana gelecek kadar çek. Kolları yanlarda tuhaf bir şekilde sallanır halde bırakmak yerine onları arkaya sar ve kıyafetinin arkasını biraz daha ilginç hale getirmek için güzel bir fiyonk yap. İşin bu kısmında sana yardım etmesi için bir arkadaştan yardım istemeye de çekinme. Vay canına Vicky, gerçekten yetenekliymişsin. Alt kısmındaki büzgü ipini tamamen çek çıkar. Daha önce degaje yaka olan kısmın büzgü ipi deliğine bunu geçir. Yarıya kadar gelince dur. Son olarak uçları ensede bağlayarak hoş bir askı görünümü ver. Vay canına, bir dakikada yepyeni bir elbise yarattın. Of ya Vicky, yıkılıyorsun. Buluşmaya tam olarak hazır olmak için görünümünü alımlı bir topuklu ayakkabı ve sevimli küpelerle tamamlamayı unutma. Ay ne şekerler değil mi?
Bu korku filmi çok korkunç. Katil çok ürkütücü değil mi? Ama hiçbir şey ilk buluşmanın stresiyle karşılaştırılamaz. <sighs> Esneme numarası da her seferinde işe yarar. Ee, nerede bu kız? Aptal kocaman kanepe. Çok yakın ama çok uzak. Hadi omuzunu versene. Biraz şuraya kayayım. Cidden mi? Ona nasıl yaklaşacağım? Bir elim daha olsa iyi olurdu. Ne yapsam? Tabii ya. Esneme numarasını yapmamın tam zamanı. Bu Brian'ın eli mi? Ay ne tatlı. Biraz daha samimi olma vakti. Ee, niye kolunu tutuyorum? Aslında teoride iyi fikirdi. Bari filmi bitireyim.
İçindeki tembel patates çuvalını şımartmak gibisi yoktur. Kim yazıyor bana ya? Saat de çok geç. Cidden mi? Bunun için o kadar havamda değilim ki. Çoğu kız gibi Betty de makyajla mucizeler yaratabilir. Biraz pudra, biraz da rimel işi halleder. Şuraya biraz renk. Hop. Ama karışık topuz açılınca asıl sihir gerçekleşir. Sorunlu kısımları düzeltelim ve rahatlığın tüm izlerini yok edelim. Pek pasaklı değilim. Yapacak tek şey kaldı. Gerçeği olmuyorsa taklidini yap. Bunu bayağı kolay yapıyor. İşte. Ve şimdi aynen işimize dönelim. Yine mi? Aa, sanki bilmiyorum. Artık karnımı doyurma işine dönebilir miyim? Aa, selam. Ne? Ha, sağ ol. Şunu nasıl düzgünce yapacağım şimdi? Ee, neyse sonra hallederim. Bu mini etekler de en beteri. Ay! Herkes iç çamaşırımı görecek. İşte bu bir araba kazasını seyretmek gibi. Pekala, iş inada bindi. Neredeyse oldu.
Ah! Umarım terden bütün makyajım akmamıştır. Bu kız tuhaf ama müthiş. O da kim? Sinema mı? Şimdi mi? Peki. Bence iyi görünüyorum. Ay, Kevin'in selfiesine bak. Ben de bir tane çekeyim. Ay, yüzüm gerçekten böyle mi görünüyor? Biraz daha makyaj yapmalıyım. Kimsenin beni böyle görmesine izin veremem. Tekrar deneyeyim. Peynir. Ee? Iıı, canavar gibi görünüyorum. Yeter. Bir daha dışarı çıkmayacağım. Bu çirkinlik film seyretmeyi hak etmiyor.